Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karnabaharlı hazırladığım nefis bir tarifle geldim. Kullandığım malzemeler videonun açıklama kısmında mevcut. Ben hemen tarifimin yapımına başlamak istiyorum. Bir adet küçük boy karnabaharı şöyle çiçeklerini ayırıyorum. Ayırdığım çiçekleri sonrasında tekrar böleceğim. Yani küçük hale getirdikten sonra fırına vereceğim. Şöyle küçük küçük böldükten sonra derin bir kaba alıyorum ve güzelce yıkayacağım onları. Yıkadıktan sonra suyunu süzelim. Biraz suyu aksın, kurusun. Diğer tarafta sosumuzu hazırlayacağız. Ayrı bir kaseye 1 adet yumurta, yarım çay bardağı kadar sıvı yağı, tuz, karabiber ve pul biberi ve 1 çay bardağı kadar maden suyunu alalım. Bu malzemeleri ilk olarak şöyle bir karıştıralım. Ardından kuru malzemeleri ekleyeceğim üzerine. Karışımın kıvamına bakarak koyuluğunu ayarlamaya çalışacağız. İlk olarak mısır ununu ekliyorum. 4 yemek kaşığı kadar mısır ununu ekledim. Üzerine de bir dolu bir tepeleme yemek kaşığı kadar buğday ununu ekliyorum. Sonra karıştırıyorum. Az önce de belirttiğim gibi koyu kıvamlı bir karışım hazırlamamız gerekiyor. Şimdi benimkinin son halini göreceksiniz. Esasında benimki bir tık cıvık bile oldu. Bundan bir tık 1 yemek kaşığı daha ekliyorum. 2 yemek kaşığı buğday unu eklemiş oldum. Ama dilerseniz 3 yemek kaşığı un da ekleyebilirsiniz. Bir tık koyu kıvamlı olması ideal oluyor. Yani karnabaharların her yerine bulanması gerekiyor karışımın. Güzelce yıkadığım ve suyunu akıttığım karnabaharları da içerisine aldım ve karıştırdım. Diğer tarafta yuvarlak boy borcamın içerisine yağlı kağıdı yerleştiriyorum. Kolay yerleşmesi için şöyle elimle buruşturuyorum. Ardından karıştırdığım karnabaharları içerisine alıyorum. Fırınımı 200 derecede ısıtmıştım. Önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırında karnabaharlarımız kızarıncaya kadar güzelce pişiriyoruz. Kontrollü bir şekilde pişirin. Süre farklılık gösterebiliyor çünkü. Çok güzel bir şekilde kızardı. Şöyle çatalla kontrol ettikten sonra fırından çıkarttım ve servis tabağıma aldım karnabaharları. Ayrı bir kaseye süzme yoğurt ekliyorum. Dilediğiniz miktarda ekleyebilirsiniz. Şöyle 4 tepeleme yemek kaşığı kadar süzme yoğurt ekledim. Üzerine bir diş sarımsağı ezerek ilave ediyorum. Tuzu da ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Sarımsaklı yoğurdumuz hazır hale geldikten sonra karnabaharın üzerine dağıtabiliriz. Bu haliyle şunu da yapabilirsiniz. Bu da bir alternatif olsun size. Sarımsaklı yoğurdu hazırladıktan sonra üzerine kıymalı sos da hazırlayabilirsiniz. O haliyle de çok lezzetli oluyor. Tabanda karnabahar, üzerine sarımsaklı yoğurt ve kıymalı sos. Ben sadece kırmızı toz biberle yağ karışımlı sos hazırladım. Onu ekledim. Ana yemeğim vardı. Ana yemeğin yanına yapmıştım bunu.
Sizin için iyi bir alternatif olabilir. Karnabaharlı lezzetleri seviyorsanız bu haliyle mutlaka deneyin derim. Denediğiniz takdirde ben beğeneceğinizi düşünüyorum. Tarifim hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi videonun yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşünceye dek sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın. Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis lezzetiyle İnegöl köfte tarifiyle geldim. Tarifimde kullandığım malzemeleri videonun açıklama kısmında belirttim. Bu arada beni hangi şehirden izlediğinizi videonun yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Sözü daha fazla uzatmadan hemen tarifimizin yapımına başlamak istiyorum. Ben tarifimi 500 gram kadar kıymadan hazırladım. Kıymanın üzerine rendelediğim bir adet büyük boy soğanı ekledim. Ardından 3 yemek kaşığı kadar ekmek içi ilave ettim. Bunun yerine galeta unu da kullanabilirsiniz, elinizde hangisi varsa. Ardından bir silme tatlı kaşığı kadar tuz, yarım tatlı kaşığı kadar şeker ekledim. Burada bir dolu çay kaşığı kadar kırmızı toz biber ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı kadar karabiber ekliyorum ve son olarak bir silme çay kaşığı kadar karbonat ekliyorum. Normalde İnegöl köftede farklı baharatlar kullanılmaz. Fakat ben birazcık baharat kokusunu seviyorum köftede. Orijinalinde baharat kullanılmadığını biliyorum. Sadece karbonat ve tuzla hazırlanıyor. Ama ben dediğim gibi kırmızı toz biber ve çok az miktarda karabiber eklemeyi tercih ettim. Seviyorsanız çok az miktarda kimyon da ekleyebilirsiniz. Diğer malzemeler kullanılmıyor. İnegöl köftede diğer köfte türlerinde olduğu gibi yumurta, maydanoz vesaire eklemiyoruz. Güzelce yoğurmak oldukça önemli. Toparlandıktan sonra birkaç dakika boyunca yoğurmaya devam ediyorum. Ne kadar iyi yoğurursanız şekil vermeniz o kadar kolay olacaktır. Köfteniz o kadar lezzetli olacaktır. Yoğurma işleminin sonuna doğru şöyle elimle toparlıyorum ve yoğurma kabına birkaç defa, ortalama 20-25 defa fırlatıyorum ki biraz da kıvamı güzelleşsin. Kıyma harcımız hazır olduktan sonra en az 1 saat kadar buzdolabında dinlendirelim. İsterseniz akşamdan hazırlayarak ertesi günde şekil verebilirsiniz. Üzerini kapatarak buzdolabına kaldırabilirsiniz. En az 1 saat kadar dinlenmesi de yeterli olacaktır vaktiniz yoksa. Şekil verirken bir kaseye az miktarda su aldım. Ara ara elimi ıslatarak uzun formda şekiller verdim. Çok büyük yapmıyorum köfteleri. Avucumun orta kısmıyla uzun bir form vermeye çalışıyorum. Şekil vermesi oldukça kolay, zorlayıcı bir tarafı yok zaten tarifin.
Şekil verme aşamasını daha fazla uzatmak istemem. Bunu da gösterdikten sonra artık diğer işlemlere geçeceğim. Dilerseniz bu köfteyi hazırladıktan sonra buzluğa kaldırabilirsiniz. Tüketmek istediğinizde buzluktan çıkartarak pişirebilirsiniz. Köftelerime şekil verdim. Artık kızartma aşamasına geçebilirim. Çok az miktarda sıvı yağ aldım geniş bir tavaya. Yağsız bir şekilde de kızartabilirsiniz eğer kıymanız yağlıysa. Biraz kendi yağını da bırakıyor çünkü. Şöyle tavaya bütün köfteleri hazırladım, köfteleri alıyorum. Ocağım orta ateşte. Ocağımız çok yüksek ateşte olursa iç kısmı birazcık çiğ kalabiliyor çünkü. Çok kısık ateşte yaptığımızda da kuru olabiliyor. Bunun için orta ateşte pişirmek her zaman ideal oluyor bana göre. Ara ara sallıyorum ve her tarafını eşit bir şekilde pişirmeye çalışacağım. Maşayla çevirerek her tarafına. Kızartma aşamasının da tamamını göstermek istemiyorum. Çok fazla uzun olmasın video. Zaten kısa sürede ara ara çevirdikten sonra pişiyor. Az önce de belirttiğim gibi. Artık pişen köfteleri yavaştan alabiliriz. Biraz daha piştikten sonra köftelerimiz güzel bir şekilde pişti. Her tarafı pişenleri öncelikli olarak alıyorum. Ben ayrıyeten köfteyi pişirdiğim tavada bir miktar domates ve biber de pişirdim. Şöyle renk olmasını istedim. Hem de ayrı lezzetli buluyorum bu tavada biber ve domates pişirildiğinde üzerine. Şöyle servis tabağına aldıktan sonraki hali bu. Köftenin iç dokusunu da sizlere yakından göstereceğim şimdi. Eğer garanti bir köfte tarifi arayışındaysanız muhakkak deneyin derim. Lezzeti de sunumu da harika oluyor. Denediğiniz takdirde duygu ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ve hala kanalıma abone değilseniz yine aşağıda abone ol butonuna tıklayarak beni takibe alırsanız beni çok mutlu edersiniz. Yeni tariflerde görüşünceye dek sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın. Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir ana yemek tarifiyle geldim. Tavuklu lezzetleri sevenler bu tarife bayılacaklar. Kullandığım malzemeler açıklama kısmında mevcut. Bu arada beni hangi şehirden izlediğinizi videonun yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Sözü daha fazla uzatmadan hemen tarifimin yapımına başlamak istiyorum. Geniş bir pilav tenceresinde hazırladım tarifimi. 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağı tencereye aldım. Üzerine bir adet büyük boy soğan yemeklik doğramıştım. Onu ekledim. Ben kırmızı soğan kullandım. Normal beyaz soğan da kullanabilirsiniz isterseniz.
Soğanları karıştırarak soteliyorum yumuşayıncaya kadar. Renkleri döndü gördüğünüz gibi, yumuşadı soğanlar. Üzerine yarım kilo kadar tavuk göğsünü küp küp doğramıştım. Onu ilave ettim. Ocağım yüksek ateşte bu aşamada. Tavukla birlikte bütün malzemeleri güzelce soteliyorum. Tavukların çok fazla suyunu salmamaları için ocağım yüksek ateşte. Az önce de belirttiğim gibi eğer bu aşamada ocağınız kısık ateşte olursa tavuklar suyunu salacaktır. İçerisinde kalmayacaktır suyu. Bu sebeple yüksek ateşte yapın bu işlemi. Çok fazla suyunu salmadan suyunu çekti. Az miktarda saldığı suyu çekti. Birer adet charleston biber ve kırmızı kapya biberi çok ince olmayacak şekilde doğramıştım. Onları ekleyerek sotelemeye devam ediyorum. Bu aşamada çok uzun süre sotelemeyeceğim biberlerle birlikte çok fazla diriliklerini kaybettirmeyeceğim. 1-2 dakika kadar sotelememiz yeterli olacaktır. Sonrasında üzerine 1 yemek kaşığı kadar domates salçası ilave ederek tekrar sotelemeye devam edelim. İsteğinize göre biber salçası da kullanabilirsiniz. Ben domates salçası kullandım. 1 yemek kaşığı ideal oldu. Salça malzemelerin her yerine eşit bir şekilde dağılsın. Diğer tarafta 2 adet domatesi rendelemiştim. Eğer elinizde kışlık hazırladığınız domates soslarından varsa onu da kullanabilirsiniz bu aşamada. Domatesi ekledikten sonra üzerine baharatları ekliyorum. Baharatları kendi damak tadınıza göre çeşitlendirebilirsiniz. Ben baharat olarak karabiber, pul biber, kırmızı toz biber ve kekik kullandım. Miktarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben miktarları açıklama kısmında belirtirim. Bu aşamada tuzu da ekledim ama o kısmını çekmemişim. Tuzu da bu aşamada ekleyebilirsiniz. Bütün malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra üzerine 1 su bardağı sıcak suyu ekleyerek pişirmeye bırakıyorum. Su miktarını sizler kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Daha sulu seviyorsanız daha fazla, daha az sulu seviyorsanız daha az miktarda da ekleyebilirsiniz. Tencerenin kapağını kapatarak pişmeye bırakıyorum. Suyunu bir miktar çekecek, güzel bir şekilde bütün malzemeler pişecek, biberler yumuşayacak. Yani suyun kıvamından zaten yemeğin pişip pişmediğini anlayacaksınızdır. Çok uzun sürmüyor pişmesi. Ocağım orta ateşte bu aşamada. Su miktarı biraz azalıncaya kadar pişirmeye devam ettim bu şekilde. Diğer tarafta da kaşar peyniri rendeledim. Kaşar peyniri eklemeden de bu şekilde de tarif hazırlayabilirsiniz ama ben kaşar peynirini bu tarz tariflere çok yakıştırıyorum. Çok bol miktarda kullanmadım. Kokusu, tadı çıkacak kadar kullandım. Dilerseniz daha bol miktarda da kullanabilirsiniz. Ben ortalama 100 gram kadar rendelemiştim. Üzerine de ince ince kıydığım maydanozları ilave ettim.
Ardından tencerenin kapağını kapatarak bir miktar daha bu şekilde pişiriyorum. 1 dakika kadar sonrasında ocağımın altını kapatıyorum. Ve sizlere yakından halini göstereceğim. Başında da belirttiğim gibi eğer tavuklu lezzetleri, tavuklu yemekleri seviyorsanız bu tarifi bir defa deneyin. Yapımı oldukça pratik, gördüğünüz gibi lezzeti de şahane oluyor. 7'den 70'e herkesin beğeneceğini düşündüğüm bir tarif. Şöyle servis tabağına aldıktan sonraki halini de sizlere göstermek istiyorum. Üzerine sıcakken bir miktar daha kaşar peyniri rendeleyerek ekleyebilirsiniz eğer isterseniz. Umarım tarifimi denersiniz ve beğenirsiniz. Tarifimi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz aşağıda yer alan beğen butonuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Ve hala kanalıma abone değilseniz yine aşağıda yer alan abone ol butonuna tıklayarak yanındaki bildirim ziline basarsanız yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşünceye dek sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın. Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mantarın en lezzetli hallerinden biri olduğunu düşündüğüm ve benim mutfakta sık sık yaptığım mantar sote tarifiyle geldim. Kullandığım malzemeler açıklama kısmında mevcut. Bu arada beni hangi şehirden izlediğinizi videonun yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Sözü daha fazla uzatmadan hemen tarifimin yapımına başlamak istiyorum. Tarifimi 500 gram kadar mantardan, kültür mantarından hazırladım. Mantarı ilk olarak temizliyoruz. Sonrasında ne çok büyük ne de çok küçük olacak şekilde dilimleyelim bıçakla. Benim kullandığım mantarlar biraz farklı boyutlardaydı. Kimisi küçük, kimisi büyüktü. Onun için benzer boyutlarda kesmeye çalıştım. Sonrasında bir büyük boy soğan yemeklik olacak şekilde doğradım. Üzerine de yarım çay bardağı kadar zeytinyağını ekledim ve soğanı soteliyorum. Ocağım orta ateşte bu aşamada. Soğan tam anlamıyla sotelenmeden üzerine bir adet büyük boy çarliston biberi küçük küçük doğrayarak ekliyorum. Daha bol miktarda biber de kullanabilirsiniz elbette. Elinizde kırmızı kapya biber varsa ondan da ekleyebilirsiniz. O da çok hem görsellik katıyor hem de lezzet katıyor bence. Elimde olmadığından ben eklemedim. Biberi ekledikten sonra üzerine bir büyük diş sarımsağı küçük küçük doğrayarak ilave ediyorum. Bütün bu malzemeleri karıştırıyorum, soteliyorum. Soğanların hafif rengi dönsün, diriliklerini kaybetsin malzemeler. Üzerine bir yemek kaşığı kadar salçayı ekleyerek sotelemeye devam ediyorum. Salça ile birlikte bütün malzemeleri güzelce kavurdum. Kokusu çıkıncaya kadar artık mantarı ilave edebiliriz.
Mantarı tencereme alıyorum. Mantarı tencereye aldıktan sonra karıştıralım. Mantarın her yerine diğer malzemeler geçsin. Her yerine eşit bir şekilde dağılsın. Ocağımız orta ateşteyken bu şekilde sürekli karıştırarak ortalama 2-3 dakika boyunca soteleyelim mantarı. Ortalama 3 dakika boyunca sürekli karıştırarak ocağımı orta ateşteyken soteledim. Sonrasında kapağını kapattım. Mantarlar biraz suyunu salacak. Sonrasında bir tatlı kaşığı kadar, bir silme tatlı kaşığı kadar tuz ilave ettim. Bu sadece mantarın kendi suyu. Ayrıca su eklemedim henüz. Kendi suyuyla biraz pişmesini istiyorum. Böylelikle lezzeti çok daha güzel oluyor çünkü. Tekrar biraz daha kendi suyunu çekinceye kadar pişirmeye devam ediyorum. Biraz daha suyunu saldı. Mantarların hacmi biraz daha küçüldü gördüğünüz gibi. Bu aşamadan sonra bir miktar sıcak su ekliyorum. Yarım su bardağı kadar sıcak su ekledim ben. Su miktarını kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha sulu severseniz daha bol miktarda su da ekleyebilirsiniz. Ya da yok hiç su eklemeden yapmak istiyorum derseniz daha az sulu şekilde de servis edebilirsiniz tabii ki mantarınızı. Bu şekilde pişirmeye devam ediyorum. İstediğim kıvama geldikten sonra zaten mantarlar su eklemeden önce de büyük oranda pişti. Suyu ekledikten sonra da bir müddet pişirmeye devam ettim ve istediğim kıvamı aldıktan sonra ocağımı kapattım. Şöyle yakından sizlere göstereyim. Başında da belirttiğim gibi bence mantarın en lezzetli hallerinden biri bu. Umarım tarifimi denersiniz ve beğenirsiniz. Tarifim hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi videonun yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşünceye dek sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.